Ben bu zamana kadar hiçbir kadından kötülük görmedim biliyor musun? Hem ne demişler? Kadın kadının kurdudur. Yurdudur.
Kadın yok ortada. Kuş olmuş uçmuş. Bana bu kadınla çocuğun yerini bul bir an önce.
Sen kimi terbiye etmeye çalışıyorsun? Onu mu? Kendini mi?
Çok güzelsin.
Ne yaptın sen bu kocana ya? Hı? Niye senin peşinde bu adam? Onun kılına zarar gelirse ben bu dünyayı yakarım. Polis arıyor. Polis yok. Polis arıyor. Polis yok. Polis beni dinle. Ne yaptı bu adam sana? Dövdü mü? Tek bir yerinde ne bir morluk var ne bir şişlik. Sen beni salak mı zannediyorsun ya?
Öyle her şey gözünün gördüğü yerde olmuyor Yasemin.